Skoru daha da arttırabileceğimiz bir ilk yarı geçirdik. Bence ön alan baskıları özellikle çok doğruydu ve top bizdeyken de çok güvenliydik, rahattık. Rakibimize dediğim gibi çok fazla şans vermedik. Belki topla oynama yüzdeleri de daha yakın olan bölümdü. İkinci yarı rakibimiz biraz daha fazla bize göre topla oynadı. Daha çok riskler aldılar tabii ki. Daha ofansif yerleştiler oyuncu değişiklikleri. Ama üç sıfır sonrası da bizim de yaptığımız değişikliklerle birlikte hem yine pozisyonlara girdik. Hem rakibe karşı da savunmada bence doğru şekilde rakibimizi de karşıladık. Tabii ki verdiğimiz pozisyonlar oldu. Bir tane gol yedik ama yine skor arttıracak şanslar elimize çok fazla geldi. Yani gol beklentisi, rakip ceza sahasında buluşma, yani bir Şampiyonlar Ligi maçın için üç tane gol atma, bunların hepsi bence ofansif anlamda çok iyi işler yaptığımızı gösteriyor. Rakibimizin oyununu aşağı yukarı biliyorduk maç öncesi oyuncularımıza anlattığımızda yine topa sahip olan bir takım olduğunu, pasta çıkan bir takım olduğunu söylemiştik. Bunu denediler. Dediğim gibi doğru baskılarla üç tane gol attık. Belki iki tane daha yine ön alan baskısıyla kazandığımız topla da yine çok rahat bir şekilde gole ulaşabilirdik. Güzel bir gece. Türk futbolu için çok değerliydi. Bence oyunun içerisinde özellikle taraftarımızla birlikte yaptığımız baskılar, yani onların top rakipteyken oluşturdukları atmosfer yani inanılmazdı. Bunu Liverpool maçında çok güzel bir şekilde yapmıştık. Yine bununla, bugün taraftarımızla birlikte performansımızı en yukarıya çektik. Beraber savaştık, beraber rakip kaleye gittik, beraber savunma yaptık. O yüzden bugün burada olan muhteşem taraftarımıza teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel bir karşılaşma bizim adımıza oldu.
Ertem Bey.
Hocam, doğum gününüzü şimdi kutlamak istiyorum aslında.
Teşekkür ederim.
Ee, biz çok fazla karşılaşamıyoruz. Geçen hafta, geçen hafta dediğim geçen maç dünyanın en büyük takımlarından birini yendiniz, Liverpool'u. Bugün de hem sistem hem atletik açıdan hem de teknik olarak çok önemli bir takımı, sizden daha zayıf ama bundan dolayı da eleştiriliyordu takım Galatasaray. Bunu da kırdınız ve hem güçlü hem de sizden daha zayıf olan bir takımı yendiniz. Okan Buruk'un bundan sonraki hayali nedir? Bu gece yatarken ne düşüneceksiniz? Hedefiniz nedir? Böyle gittiği sürece ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Teşekkür ederim.
İşte aslında maç bittiği anda e, Şampiyonlar Ligi'ndeki puan durumuna baktık. Yani maçın istatistiklerine baktık ama bir de puan durumunu e, neredeyiz, kaçıncıyız onu bir e, görmek istedik. E, bu puan durumlarına bakmak özellikle maç kazandıktan sonra biraz e, Psikolojik anlamda bizi yükseltiyor. Ee, yani ilk hayalim e, tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde yani bu başarımızı, bu iki maçlık başarımızı daha yukarılara yükseltip burada ilk hedefimiz tabii ki ilk sekiz olması gerekiyor. Çünkü dört, iki, üç maç oynadık. beş tane daha maçımız var. Yani şu an nereye gidebiliriz? Burada en büyük, en yüksek hedefi koyarak başlamamız gerekiyor. Ee, devamında tabii ki ilk sekiz olmazsa ilk on altının içerisinde olmak ama ana amaç tabii ki bütün takımlar için o ilk yirmi dördün içerisine girmek. O yüzden Şampiyonlar Ligi'yle ilgili bu sene hayal kurduk. Yani ben kurdum, başta başkanımız, yönetim kurulumuz. Hani onlar da bu hayali kurmasa zaten bu kadar değerli bir kadroyu oluşturmazlardı. E, taraftarımızın hedeflerini hep duyduk. Yani herkes bu sene Avrupa, bu sene Avrupa dedi. E, hem ligi doğru bir şekilde devam ettiriyoruz, hem Avrupa'da e, bu son iki maçta önemli bir başarı yakaladık. Ama e, ilk hedefin ne dersiniz şu anda Göztepe maçı. Yani e, dört gün sonra Göztepe maçı var. Yani zorlu iki tane Göztepe, Trabzonspor e, iç saha maçları. Yani bunlara hazırlanacağız, bunları isteyeceğiz.